Merhaba arkadaşlar, yeni bir ders ile karşınızdayız. Bu dersimizde zarar konusunu inceleyeceğiz. Zarar, alacaklının mal varlığının mevcut durumu ile borç gereği gibi ifa edilmiş olsaydı bulunacağı durum arasındaki farktır. Zarar terimi tek başına kullanıldığında maddi zararı ifade eder. Zarar kavramı çeşitli ayrımlarla ele alınır. Olumlu zarar, olumsuz zarar, fiili zarar, yoksun kalınan kazanç, maddi zarar, manevi zarar. Olumlu zarar, olumsuz zarar ayrımı. Olumlu zarar, alacaklının ifa menfaatidir. Yani borç gereği gibi ifa edilmiş olsaydı alacaklının mal varlığının ulaşacağı değer ile borcun hiç veya gereği gibi ifa edilmemesi nedeniyle oluşan değer arasındaki fark olumlu zarardır. Örneğin A %10 karla C'ye satmak üzere B'den onun bilgisayarını 5000 TL karşılığında satın almış ve satış bedelini B'nin banka hesabına peşin olarak göndermiştir. Ancak B bilgisayarı teslim etmeden önce elinden düşürmüş ve onarılamaz şekilde tahrip olmasına neden olarak ifayı imkansız hale getirmiştir. Bu halde A'nın ödemiş olduğu mal bedeli olan 5000 TL ve onun C'ye satışından elde edilecek olan ve ifa edilememe nedeniyle yoksun kaldığı %10 kar karşılığı olan 500 TL A'nın olumlu zararıdır. Eğer B borca uygun şekilde bilgisayarı teslim etmiş olsaydı A 5000 TL'lik mala sahip olacaktı ve onun satışı sonucunda mal varlığına 5500 TL girecekti. Sonuç olarak B hem A'dan tahsil etmiş olduğu 5000 TL'yi geri verecek hem de A'nın kar kaybı olan 500 TL'yi tazmin edecektir. Olumsuz zarar, sözleşmenin meydana gelmemesi ya da kurulan sözleşmenin geçerli olduğuna duyulan güven sebebiyle uğranılan zarardır. Örneğin sözleşmenin kurulması sırasında mevcut imkansızlığı bilmesine rağmen diğer tarafla sözleşme yapan borçlu, yaptığı sözleşmenin konusunun imkansız olması nedeniyle geçersizliğinden dolayı diğer tarafın sözleşmenin geçerli olduğuna duyulan güven kapsamında yaptığı giderleri karşılamak zorundadır. Sözleşmenin noter masrafları, ödenen damga vergisi, posta masrafları vesaire masraflar geçersiz olan sözleşme olmasaydı diğer tarafın mal varlığında kalacak olan değerlerdir ve olumsuz zarar kapsamında tazmin edilmelidir. Gene ifa ve karşı edimin kabulü için yapılan masraflar, geçersiz sözleşmeye güvenilerek üçüncü kişilere karşı yerine getirilemeyen yükümlülüklerden dolayı uğranılan zararlar, dava ve tespit giderleri ve bunun gibi masraflar da olumsuz zarar kapsamındadır. Olumsuz zarar sadece sözleşmenin kurulacağına veya kurulan sözleşmenin geçerli olduğuna güvenilerek yapılan masraflardan ibaret değildir.
Sözleşmenin kurulacağına ya da geçerli olduğuna güvenilerek kaçırılan fırsatlar da olumsuz zarar kapsamındadır. Örneğin A çalındığını bilmesine rağmen kendi bilgisayarını 2500 TL bedelle B'ye satıyor. B'nin bilgisayar arayışında olduğunu bilen C aynı özellikte bir bilgisayarı 2250 TL'ye satmayı B'ye teklif ediyor. Ancak B, A ile yaptığı sözleşmeyle bağlı olduğunu düşünerek C'nin teklifini geri çeviriyor. B, sözleşme gereği A'nın konutundan bilgisayarı teslim alması için 50 TL karşılığında motokurye hizmeti alarak A'ya gönderiyor. Fakat A motokuryeye bilgisayarı teslim edemiyor. A'nın bilgisayarı çalınmış olduğundan sözleşmenin kurulduğu aşamada ifa imkansızdır ve sözleşme kesin hükümsüzdür. B'nin sözleşmenin geçerli olduğuna güvenerek malın teslim alınması kapsamında yaptığı 50 TL tutarındaki motokurye masrafı geçersiz sözleşme olmasaydı B'nin mal varlığından çıkmayacaktı diyebileceğimiz bir masraf ve tipik bir olumsuz zarar kalemidir. Ayrıca B'nin daha uygun olan C'nin yaptığı 2250 TL'lik teklifini A ile yaptığı sözleşmeyle bağlı olduğu düşüncesiyle reddetmiş olması nedeniyle aradaki fark olan 250 TL kaçırılan fırsat olarak B'nin uğradığı olumsuz zarar kalemi olarak görülür. Olumsuz zarar istenebilecek bazı haller kanunda düzenlenmiştir. Kusuru ile yanılan tarafın sözleşmenin hükümsüzlüğünden dolayı karşı tarafın uğradığı zararı tazmin etmek zorunda olduğunu belirten Türk Borçlar Kanunu madde 35 hükmü, yetkisiz temsilde temsil olunanın açık veya örtülü olarak hukuki işlemi onamaması halinde yetkisiz temsilcinin işlemin geçersiz olmasından dolayı diğer tarafın zararını gidermek zorunda olduğunu düzenleyen Türk Borçlar Kanunu madde 47 fıkra 1 hükmü yasayla düzenlenmiş olumsuz zarara örnek olarak gösterilebilir. Öğretide savunulan ve azınlıkta kalan görüşe göre olumlu ve olumsuz zarar ayrımına gerek bulunmamaktadır. Bu görüşe göre olumsuz zarar istenebilen hallerde dahi olumlu zarara hükmedilebilir. Alacaklı her iki zarar türünü bir arada talep edemez. Sözleşme geçerli ise borcun hiç veya gereği gibi ifa edilmemesi nedeniyle alacaklı ifa menfaatini talep edebilir. Yani olumlu zarar. Sözleşme hükümsüz ise bu halde olumsuz zarar istenebilir. Bu iki zarar türü birbirlerini dışlamaktadırlar. Olumsuz zarar çoğunlukla olumlu zarardan daha azdır. Ancak olumsuz zararın olumlu zarardan daha fazla olması da mümkündür. Örneğin A bir malı S'den 1000 TL'ye satın alıyor. B aynı türde bir malı A'ya 500 TL'ye satmayı teklif ediyor. A sözleşmeyle bağlı olduğunu düşündüğü için B'nin teklifini reddediyor. Ancak daha sonra konusunun başta imkansız olması nedeniyle sözleşmenin hükümsüz olduğu ortaya çıkınca A bu defa aynı türden malı 1750 TL'ye C'den satın alıyor.
Sözleşme geçerli olsaydı A'nın isteyebileceği olumlu zarar 750 TL'dir. Çünkü fiilen satın alırken ödediği bedel olan 1750 TL ile sözleşme bedeli olan 1000 TL arasındaki fark 750 TL'dir. Oysa olumsuz zarar olan kaçırılan fırsat 1250 TL'dir. Çünkü A'nın malı satın alırken C'ye ödediği 1750 TL ile B'nin 500 TL'lik teklifi arasındaki fark 1250 TL'dir. Burada A daha yüksek tutardaki olumsuz zararı talep edebilir mi? Bir görüşe göre Türk-İsviçre hukukunda olumsuz zararın sadece olumlu zararı aşmayan kısmının istenebileceğine dair bir hüküm yoktur. Bu nedenle olumlu zararı aşan olumsuz zarar talep edilebilir. Buna karşın bir kimsenin borç ifa edilmiş olsaydı dahi uğrayacağı zararı sözleşmenin hükümsüz olması durumunda isteyememesinin de savunulabileceği ifade edilmektedir. Her iki görüş de savunulabilir görünmekle birlikte bu halde sadece olumlu zararın istenebilmesi daha akla yatkın görünmektedir. Fiili zarar ve yoksun kalınan kar. Borca aykırılık nedeniyle alacaklının mal varlığının aktifinde gerçekleşen azalma ile pasifindeki çoğalma fiili zarardır. Örneğin onarılması için tamirciye bırakılan akıllı telefonun tamirci tarafından onarılamaz şekilde tahrip edilmesi halinde alacaklının mal varlığında eylemli azalma söz konusudur. Alacaklının kendisine teslim edilmesi gereken malın teslim edilmemesi nedeniyle üçüncü kişiye ceza koşulu ödemek zorunda kalması pasifin artması anlamına gelir. Bu haller fiili zarar olarak görülür. Gerçekleşmesi beklenirken borca aykırılık nedeniyle alacaklının mal varlığında gerçekleşmeyen çoğalma veya pasifinde gerçekleşmeyen azalma yoksun kalınan kârdır. Örneğin satın aldığı bir malı bir başkasına daha yüksek fiyatla satan ve kendisine teslim edilmemesi nedeniyle malı kendi alıcısına teslim edemeyen kişinin uğradığı kar kaybı yoksun kalınan kârdır. Kiralananı kira sözleşmesi boyunca kiracının kullanımına hazır bulundurmak zorunda olan kiralayanın kiracının kullanımını engellemesi nedeniyle kiracının ticari faaliyetini yapamadığı hallerde kiracının uğradığı kazanç kaybı yoksun kalınan kârdır. Fiili zarar ve yoksun kalınan kar ayrımı zararın varlığına ve doğumuna ilişkin bir ayrım olup olumlu zarar ve olumsuz zarar ayrımı ile zıtlık oluşturmaz. Fiili zarar ve yoksun kalınan kar hem olumlu hem de olumsuz zarara konu olabilir. Az evvel bahsi geçen mal kendisine teslim edilmediğinden sattığı kişiye o şeyi teslim edemediği için kar kaybına uğrayan kimsenin zararı olumlu zarardır. Gene onarıma bırakılan ve fakat tamircinin tahrip ettiği akıllı telefon nedeniyle uğranılan fiili zarar da olumlu zarardır. Buna karşın kiracı B'nin kendi kusurlu yanılması nedeniyle sözleşmeyi iptal ettiği durumda kiralayan A bu sözleşme sebebiyle C'nin daha yüksek olan teklifini reddetmiş ise olumsuz zarar ve yoksun kalınan kar söz konusudur. Manevi zarar. Borca aykırılığın manevi zarara yol açması mümkündür.
Borca aykırılık alacaklının kişilik haklarına, vücut bütünlüğüne zarar vermiş ise alacaklı manevi zararının giderilmesini de talep edebilir. Haksız fiil sorumluluğuna ilişkin hükümlerin kıyas yoluyla sözleşmeye aykırılık halinde de uygulanacağına dair Türk Borçlar Kanunu madde 114 fıkra 2 hükmü bu düşünceye dayanak olarak gösterilmektedir. Haksız fiillerde manevi tazminata ilişkin Türk Borçlar Kanunu madde 56 ve 58 hükümleri borca aykırılık halinde kıyasen uygulansa da borca aykırılık nedeniyle oluşan manevi zarar alacağı hakkında sözleşmeye dayalı zaman aşımı uygulanır. Zararın ispatı ve hesaplanması. Borca aykırılık halinde tazminatın nasıl hesaplanacağına ilişkin olarak Türk Borçlar Kanunu'nda herhangi bir genel düzenlemeye yer verilmemiştir. Türk Borçlar Kanunu madde 114 fıkra 2 yollaması gereğince haksız fiil sorumluluğunda tazminatın hesaplanmasına ilişkin hükümler kıyas yoluyla borca aykırılığa da uygulanacaktır. Bu nedenle burada mümkün olduğu kadar detaylara girmiyoruz ve haksız fiil sorumluluğuna yollama yapmakla yetiniyoruz arkadaşlar. Borca aykırılık nedeniyle tazminat talep eden alacaklı bir zarara uğradığını ve zararın miktarını ispat etmek zorundadır. Türk Borçlar Kanunu madde 112 borçluya kendi kusursuzluğunu ispat yükü getirmiştir. Kanunun borçluya yüklediği ispat yükü sadece kusura ilişkindir. Alacaklının uğradığı zararlar bakımından borçlunun sorumluluğu sözleşmeler ve haksız fiiller bakımından farklı değildir. Farklılık kusurun ispatı noktasındadır. Buna göre alacaklı genel ispat kuralları çerçevesinde borca aykırılık nedeniyle uğramış olduğu zararını ispat edecektir. Ayrıca borçlunun kusurunu ispatla yükümlü olmadığı için alacaklı sadece zararı ve zarar ile borca aykırılık arasında uygun nedenselliğin bulunduğunu ispat ile yetinecektir. Alacaklı zararının miktarını ispatla yükümlü olmakla birlikte her zaman tam olarak ispat mümkün olmayabilir. Bu hallerde Türk Borçlar Kanunu madde 114 fıkra 2 yollaması gereği haksız fiillerde zararın belirlenmesine ilişkin Türk Borçlar Kanunu madde 50 fıkra 2 hükmü uygulanacak ve hakimin takdiri devreye girecektir. Türk Borçlar Kanunu madde 50 fıkra 2 hükmüne göre uğranılan zararın miktarı tam olarak ispat edilemiyorsa hakim olayların olağan akışını ve zarar görenin aldığı önlemleri göz önünde tutarak zararın miktarını hakkaniyete uygun olarak belirler. Türk Borçlar Kanunu madde 50 fıkra 2 hükmü hakime iki ölçüt vermektedir. Birincisi olayların olağan akışı, diğeri ise zarar görenin aldığı önlemlerdir. Zararın miktarının belirlenmesi hakimin takdirinde olmakla birlikte tazminat alacağını doğuran olayın farklı farklı birçok ilişkiden doğduğu da dikkate alındığında hukuk mesleğinde yetkin olan hakimin kendi bilgisiyle çözemeyeceği teknik konularda bilirkişi desteği alması gerekir.
Hakim bilirkişi görüşüyle mutlak bağlı olmamakla birlikte uygulamada bilirkişi görüşünden uzaklaşılmasının gerekçelerini ortaya koyması hakimden beklenmektedir. Borca aykırılıktan doğan zararın hesaplanmasında somut ya da soyut metottan yararlanılır. Ancak belirtmek gerekir ki ister somut metotla ister soyut metotla hesaplama yapılmış olsun, alacaklı gerçek zararının daha fazla olduğunu, borçlu ise zarar miktarının daha az olduğunu ispatladığı takdirde ispatlanmış olan tutar esas alınır. Borçlunun borcunu ifa etmemesi üzerine alacaklının üçüncü kişiyle sözleşme yaptığı hallerde somut zarardan bahsedilir. Bu halde alacaklının üçüncü kişiden temin edilen daha pahalı olan edim ile borçlunun ifa etmesi gereken edim arasındaki fark alacaklının somut zararıdır. Örneğin A yayın evi B'den 1000 TL bedelle ikinci kalite bir ton kağıt satın alıyor. B kağıdı vadesinde teslim edemeyeceğini bildiriyor. Baskıya hazır yayınlar bulunması nedeniyle yayın evi ihtiyacını bir başka kağıt satıcısı C'den 1100 TL'ye aynı nitelikte bir ton kağıt satın alarak karşılıyor. Burada B'nin borca aykırı davranışı nedeniyle A 100 TL ilave maliyete maruz kalmıştır. İşte bu 100 TL'lik fark somut zararı ifade eder. Somut zararın talep edilebilmesi için ifa edilmeyen edim ile onun yerine alacaklı tarafından tedarik edilen edim birbiriyle uyumlu olmalıdır. Örnek olayda A sözleşmedekinden farklı olarak C'den birinci kalite kağıt satın almış olsaydı edimler birbiriyle uyumlu olmadığı için somut zarar hesabı söz konusu olmazdı. Bu halde aynı tür edimin tedarik edilmiş olması halinde nasıl bir tablo ortaya çıkacağı araştırılmalı ve sonucuna göre hareket edilmelidir. Yani soyut metot. Alacaklı tarafından bu hak kullanılırken asıl edimin ifa edileceği zamandan itibaren çok fazla gecikilmeden ve dürüstlük kuralına uygun olarak davranılması gerekmektedir. Örneğimizde A kağıdı başka kaynaklardan tedarik ederken önüne gelen ilk satıcıdan hangi fiyata olursa olsun alma hakkına sahip değildir. Burada dürüstlük kuralına uygun davranmalı ve piyasa araştırması yaparak teslim koşullarını da dikkate alarak mümkün olan en uygun fiyata aynı nitelikteki kağıdı satın almalıdır. Daha ucuza temin etme imkanı olmasına rağmen ifa vadesinin uygun olmaması halinde daha yüksek bedelle satın almanın dürüstlük kurallarına aykırı olduğu söylenemeyecektir. İkame edimin dürüstlük kurallarına uygun olup olmadığı her defasında somut olayın özellikleri dikkate alınarak değerlendirilmelidir. Türk Borçlar Kanunu madde 213 fıkra 2 hükmü somut zarara ilişkin kanunda yer alan bir örnektir. Söz konusu hükme göre satıcı borcunu ifa etmezse alıcı satış bedeliyle kendisine devredilmeyen satılanın yerine bir başkasını satın almak için dürüstlük kurallarına uygun olarak ödediği bedel arasındaki farka göre hesaplanacak olan zararın giderilmesini isteyebilir.
Borçlunun ifa ile yükümlü olduğu halde ifa etmediği edimle onun piyasa değeri arasındaki fark soyut zararı ifade eder. Soyut zarar metodunda alacaklının ifa edilmeyen edim yerine bir üçüncü kişiden edimi tedarik etmiş olması aranmaz. Türk Borçlar Kanunu madde 213 fıkra 3 hükmüne göre satılan borsada kayıtlı veya piyasa fiyatı bulunan mallardan ise alıcı onun yerine bir başkasını satın almak zorunda olmaksızın satış bedeliyle belirlenmiş ifa günündeki piyasa fiyatı arasındaki farka göre hesaplanacak zararın giderilmesini isteyebilir. Zarar hesabında değişim ve fark teorilerine göre farklı hesaplama yapılabilir. Öncelikle belirtmek gerekir ki bu tartışma sadece edimin imkansızlaştığı veya borçlunun temerrüdünde aynen ifa ve gecikme tazminatından vazgeçip tazminat istenen hallerle sınırlıdır. Değişim teorisine göre zarar sadece ifa edilmeyen edime göre hesaplanır. Buna göre hesaplanan tazminat diğer tarafın edimiyle değiş tokuş edilir. Fark teorisi ise her iki tarafın edimleri arasındaki değer farkının tazminat olarak ödenmesini öngörür. Değişim teorisine göre ifası mümkün olan taraf tazminat alacağını tahsil edecek ve fakat kendi edimini de ifa edecektir. Fark teorisine göre ise artık diğer tarafta edimini ifa etmeyecek, sadece her iki edim arasındaki fark alacaklıya tazminat olarak ifa edilecektir. Bu iki teoriyi örnekle açıklamak gerekirse, A ile B bir mal değişimi sözleşmesi yapmıştır. A, B'ye ait 5000 TL değerindeki gitar karşılığında kendisine ait 6000 TL değerindeki piyanoyu vermeyi üstlenmiştir. A kusuruyla piyanonun tahrip olmasına neden olmuştur. Değişim teorisine göre B, A'dan 6000 TL tazminat alacak ve fakat kendi gitarını da A'ya teslim edecektir. Fark teorisine göre ise B, her iki edim arasındaki 1000 TL'lik farkı talep edecek ve gitarı teslim etmeyecektir. Alacaklının ediminin bir miktar paranın ödenmesinden ibaret olduğu borç ilişkilerinde bu iki teori arasında pratikte bir fark bulunmamaktadır. Birbirlerinden para alacağı bulunan iki kişinin borçlarını öderken kendi borcu olan tutarı karşı tarafa ödeyerek kendi alacağını tam olarak tahsil etmesiyle kendi borcunu alacağından düşerek aradaki farkı talep etmesi sonuç itibariyle bir fark yaratmaz. Bu iki teoriden hangisinin benimseneceğine dair genel hüküm mahiyetinde bir yasal düzenleme bulunmamaktadır. Türk Borçlar Kanunu madde 213 fıkra 2 hükmünde fark teorisinin uygulanmasına yer verilmiş olması nedeniyle hukukumuz açısından fark teorisinin tercih edilmesi gerektiği savunulduğu gibi buna karşı çıkan ve değişim teorisinin uygulanması gerektiğini savunanlar da vardır. Gelişen eğilim fark teorisi yönündedir. Fark teorisinin hakim görüşü oluşturduğu söylenebilir. Kanaatimizce Türk Borçlar Kanunu madde 213 fıkra 2 hükmünün kanunumuzda yer almış olması bu hükümden kıyasen yararlanmaya imkan vermekle birlikte bunu genel kural haline getirmeye yeterli değildir.
Somut olayın özellikleri dikkate alınarak hangi metodun hakkaniyete daha uygun düşeceği değerlendirilerek bir sonuca varılmalıdır. Zarar hesabında hangi tarihin esas alınacağı konusuna gelince, zarar verici olay yani borca aykırılık olmasaydı mal varlığı ne durumda olacak idiyse alacaklı o duruma getirilmelidir. Tazminatın amacı da budur. Bu husus dikkate alındığında zararın hüküm tarihi itibariyle hesaplanması gerektiği ifade edilir. Gerçekten de isabetle belirtildiği gibi bu şekilde borca aykırılığın hüküm tarihine kadar alacaklının mal varlığında yol açtığı olumsuz etkiler dikkate alınmış, zarar miktarı mümkün olduğu ölçüde gerçeğe uygun şekilde belirlenmiş olur. Hüküm tarihinde henüz gerçekleşmemiş olup ileride gerçekleşeceği belli olan zararların da hesaba katılacağı ve fakat önceden tespit edilemeyen gelecekteki zararların dikkate alınamayacağı ifade edilir. Yargıtay bu konuda farklı düşünmektedir. Yargıtay uygulaması zararın dava tarihi itibariyle hesaplanması gerektiği yönündedir. Zararın doğup etkilerini dava tarihi öncesinde tamamen gösterdiği hallerde bir sorun olmamakla birlikte dava süresince de devam eden zararlar açısından dava tarihinin esas alınması yeni davalar açılmasına neden olacaktır. Bu nedenle hüküm tarihi itibariyle zarar hesabının daha isabetli olacağı kanaatindeyiz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar.